Galiba karşı tarafta oluyor.
Adalar olabilir mi?
Ayasofya Camii Sultan Ahmet Camisi'nin karşı tarafında.
Ben hep gülüyordum böyle bilemem.
Değil mi abi Ümraniye'de?
Başakşehir'de olduğunu düşünüyorum.
Şuralarda bir yerde ama.
Üsküdar'da mı abi?
Üsküdar'da bilmiyorum, emin misin?
Ya, emin değilim.
Arkadaşlar merhaba. Çok ilginç cevaplar alacağıma inandığım bir soruyla birlikte Kadıköy Meydanı'ndayım. Bugün burada insanlara Ayasofya Camii'nin İstanbul'un neresinde yer aldığını soracağım. Ve bakalım karşılığında nasıl cevaplar alacağım. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız başlayalım. Ayasofya Camii'nin nerede olduğunu soruyoruz.
Vallahi tam olarak bilmiyorum ama galiba karşı tarafta oluyor.
Batman'da.
Batman?
Abi Batmanlıyım ben, Batman'da.
Bat daha önce gittin mi Ayasofya Camii'ne?
Gittim abi.
Ayasofya Camii Sultanahmet.
Hangi ilçeye bağlı peki?
Hangi ilçeye bağlı? Eminönü olması lazım. Çok bilmiyorum buraları.
Fatih'te.
Fatih doğru. Teşekkür ederiz, sağ ol.
Ben daha bu sene üniversite okuyorum. Pek bilmiyorum.
Ayasofya Camii'ni de sana göstereyim.
Ha, orada tamam.
Bak Engin, sen de görebiliyor musun bilmiyorum ama Ayasofya Camii sol çaprazımızda kalıyor.
Tamam.
Yani o orası hangi ilçe sence?
Ee, adalar olabilir mi?
Adalar?
Evet.
Abi şu Ümraniye.
Ümraniye.
Var diye biliyorum da.
Gittin mi daha önce?
Gittim abi Ümraniye'de.
Ümraniye'de. Ee, ne zaman gittin?
Geçen hafta.
Ayasofya Camii Sultan Ahmet Camisi'nin karşı tarafında.
Ee, şey olarak, ilçe olarak mı? Fatih'te.
Hiç bilmiyorum.
Tamam.
Beyoğlu ilçesindedir.
Beyoğlu ilçesinde.
Aynen.
Neredeydi? Karşı Eminönü. Karşı. Yok kalmadı abi.
Nasıl?
Bilmiyorum.
Avrupa yakasında da şu an aniden sorunca şey yapamadım. Taksim taraflarında.
Ayasofya Camii'nin nerede olduğunu soruyoruz.
Ya İstanbul'da yaşamıyorum.
Sultanahmet diyor, diyorlar oraya genelde, öyle biliyorum yani.
Çok güzel bir soru. Nerede? Gittim bu arada lise gezisinde. Karşıda. Ne?
Biz hangi ilçede olduğunu soruyoruz.
İlçesini soruyor.
Bilmiyorum.
Emin değilim. Ben de değilim. Evet değilim.
Ee, Başakşehir'de olduğunu düşünüyorum. Ama yanlış hatırlıyor olabilirim. Karşıda olduğuna eminim ama.
Karşıda aynen.
Evet.
Üsküdar'da mı abi?
Üsküdar'da bilmiyorum, emin misin?
Ya, emin değilim.
Ayasofya Camii'nin nerede olduğunu soruyoruz.
Ayasofya'da olması lazım.
Şuralarda bir yerde ama tam olarak nerede
Doğru, oralarda, karşı tarafta.
Evet.
Evet, evet. İlçe olarak?
İstanbul'da.
Hangi ilçeye bağlı? Fatih mi?
Hangi ilçede?
Eyüp'te diyebiliyorum.
Eyüp diyorsun. Eyüp değil tabii ki.
Eyüp değil.
Sizce?
Beyazıt'ın yakınlarında olduğunu biliyorum da orada tam olarak yerini bilmiyorum.
Tamam.
Fikrim yok.
Nerede derken?
İlçe olarak nereye bağlı?
Valla Fatih'te diye biliyorum. Eyüp karşıda, Eminönü tarafında ama tam yerini bilmiyorum yani.
karşıda olduğunu
Nerede olduğunu soruyorsunuz. Bilmiyorum.
Sultanahmet'te.
Hangi ilçeye bağlı?
Ee, hangi ilçe? Fatih'e bağlı herhalde.
Fatih'te mi?
Yani Fatih mi diyorsunuz?
Fatih.
Bilmiyorum artık siz.
Ben hep gülüyordum böyle bilemem. <laughs> Fatih.
Ayasofya Camii İstanbul'un neresinde diye soruyoruz.
Neresinde?
Hangi ilçeye bağlı?
Ben bilmiyorum. Ben zaten Manisa'dan geldim.